Herkese selam değerli arkadaşlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Ekranda da gördüğünüz gibi Kaptan Tsubasa ACE oyunu nihayet erken erişime düştü ve çok güzel bir özellikle geldi değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi artık Türkçe. Daha önce biliyorsunuz önce Çin sonra da İngilizce versiyonlarını çıkarmıştılar. Biz de bunlarla ilgili videolar çekmiştik, kanalımızda yayınlamıştık ve nihayet artık hem erken erişime düştü Google Play Store'da hem de değerli arkadaşlarım Türkçe olarak geldi. Birazdan hem bu oyunu inceleyeceğiz hem de size söylemem gereken bazı noktalar var. O noktalar indirme ile ilgili, çünkü siz Google Play Store'a gidip oyunu arattığınız zaman oyunu bulamayabilirsiniz. Benim size söylemem gereken bazı detaylar var. O detaylara dikkat etmeniz lazım. Yoksa oyunu indirip yükleyemezsiniz değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Şimdi incelemeye geçmeden önce her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. Hemen şöyle sahaya çık diyerek başlayalım. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Şimdi oyun kuruluyor. Gerçi ben indirdim, biraz kurdum. İlk birkaç bölümü vardı, onları atladım ve takımımızı kurmakla devam edeceğiz. Kaptan Tsubasa'ya tamam, burada girelim kadroya. Şurada bize bir oyuncu verdi. Onu ilerletiyoruz. Devam ediyoruz. Ve zorlu serüven diyor. Herhalde maç oynamaya gideceğiz. Tamam. Sahaya çıkıyoruz. Değerli arkadaşlarım, dediğim gibi oyun hem Türkçe artık hem de erken erişime dönüşmüş Google Play Store'da. Şimdi Google Play Store'a gidip Kaptan Tsubasa ACE yazarsanız hemen 3. ya da 4. sırada çıkması lazım. Eğer sizde çıkmıyorsa bilin ki oyun erken erişimde olduğu için sizin Google Play Store'unuzun erken erişim özelliğini açmanız lazım değerli arkadaşlarım. Bunu böyle söyleyeyim size. Erken erişim özelliğini açacaksınız ki oyun gözüksün. Tabii ki bunların hepsini yapıp erken erişim özelliğine de açtınız ve oyun gözükmüyorsa size bir APK linki video yorum kısmına bırakacağım değerli arkadaşlarım. APK olarak da indirip yükleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ama tabii ki ilk önce Google Play Store'da dediğim gibi Google Play Store'unuzun eğer tabii ki gözükmüyorsa, oyunu arattınız ve gözükmüyorsa yapacağınız tek bir şey var. O da Google Play Store'unuzun erken erişim özelliğini açmak. Oyunu görüyorsunuz. Oyun gerçekten kaliteli ve güzel. 90'lı yılların vazgeçilmez çizgi filmiydi. Benim de tabii çocukluk yıllarıma denk geliyor. Gerçekten her gün bu çizgi filmin çıkmasını beklerdik. Çok heyecanlı ve güzeldi. Artık görüyorsunuz parmaklarımızın ucunda bu güzel çizgi filmi oyun haline getirmişler. Gerçi bu oyunun birkaç tane başka versiyonu da var ama Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla en güzel ve en iyi versiyonu bu versiyon. Hem de Türkçe oynayabiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi. Dediğim şekilde Google Play Store'da gözükmüyorsa size APK indirme linkini de video yorum kısmına bırakacağım. Gidip oradan indirebilirsiniz. Otomatik eğitim diyor. Tamam diyelim. Devam edelim. Otomatik eğitsin bizi. CAPTAİN TSUBASA artık parmaklarımızın ucunda diyebiliriz. Erken erişimde ve Türkiye'de de mevcut, Türkiye Google Play Store'da erken erişimde olduğu için bütün cihazlara gözükmeyebilir. Bilginiz olsun. Yapmanız gereken tek bir şey var. Google Play Store'da ayarlardan erken erişime açmak cihazınızı değerli arkadaşlarım. Erken erişime açtığınız zaman cihazınızı birçok oyunla beraber Kaptan Tsubasa'yı da göreceksiniz. Ses vereceğim ama telif olabilir. Onun için kapatmak zorunda kalıyorum değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bazen bu oyunların içinde müziklere telif olabiliyor. Telifli müzikler olabiliyor. O da YouTube'da bize sıkıntı yaratıyor. Şöyle bir şut çeksek. Çekelim bakalım. Biraz basılı tutmamız lazım. Pardon. Unuttum. Uzun basılı tutmamız lazım ki pas verelim. Pas vermiyoruz. Evet. Evet. Uzun basılı tutacağız ki hem şutu da şöyle. Süper. Çektik şutu. Kaleci tutamadı. Gol. Golümüzü attık. Güzel. Çok güzel bir gol attık. Gördüğünüz gibi. Şöyle buradan tutsak. Yok. Şöyle uzaklaştır diyelim. Bakalım oyuncumuza gelecek mi? Gelmedi. Ve maç bitiyor. Devam ediyoruz. Burada medya okuması çık falan bir şeyler diyor ama. Ve şuradan devam diyelim. Çok yazılar okuyup da vakit kaybetmek istemiyorum. Böyle oyunun biraz detaylarına bakmak istiyorum. Siz indirdiğinizde bütün detaylara bakarsınız değerli arkadaşlarım. Şöyle burada hediyelerimiz var. Hediyelerimizi hepsini toplayalım bakalım şöyle. Burada da var. Topla. Hepsini topla. Şuradan da gözükmüyor. Hangisi bu? Evet, burada oyuncu alacağız. Bakalım. Şöyle bir kez dene diyoruz. Onayla diyoruz. Bakalım oyuncu gelecek. Şu an animasyon dönüyor. Transfer ve kart sistemi bu şekilde.
Evet. Yutaka Matsuki geldi. Forvet değerli arkadaşlarım. Devam edelim. Bir daha deniyor muyuz? Evet, bir daha deniyormuşuz. Şu animasyonu geçelim bakalım kim gelecek şöyle. Açılsın. Akira geldi. Akira kaleci. Tekrar alalım. Bakalım. Geçelim bu animasyonu da. Yamamori Soygu'ya geldi değerli arkadaşlarım. Çık diyelim. Tamam. Geçelim burada. Geri gidelim. Ne diyor burada? Burada herhalde 9'da açalım diyorum ama yetmeyecek. Maalesef yetmiyor bizim paramız. Geri çıkalım buradan. Evet. Kadroya gidelim. Kadroyu yenilememiz lazım. Yeni oyuncular geldi. Otomatik dağılım. Otomatik dağıt diyor. Tamam. Güzel. Değiştirdik kadromuzu. Onayla diyelim. Tamam, onayladık. Şampiyonluklar diyor. Turnuva. Daha açılmamış turnuva. Neyse geri gidelim bakalım. Royal Lig'e gidelim bakalım. Dram Lig. Birinci sezon. Elemeler dedi. Tamam. Okey. Meydan oku diyor. Okuyalım bakalım meydanı. Mücadele başlat. Mücadeleyi başlatalım. Ve mücadele başlıyor. Görseller güzel, harika. Maç önü görselleri. Vuruşu başlatalım. Şöyle buradan verelim pasımızı. Şimdi uzun tutalım. Uzun tutarsak gol atar. Evet, attık golümüzü. Çok güzel. 1-0 öne geçiyoruz. Yani oyunu oynadıkça, öğrendikçe gerçekten çok keyif alıyorsunuz maçta, oyunda değerli arkadaşlarım. Bunu hissettim. Hele o ara sahneleri falan çok güzel olmuş. Aynen çizgi filmdeki gibi. 2 saat dönüyor top. Ondan sonra gol oluyor. Kalecinin ellerinin hemen dibinden geçiyor. Şurada tekrar pasımızı verelim. Uzun. Tamam, tuttuk, çok iyi. Harika bir vücut çalımı verdik. Şöyle uzun tutalım. Uzun ve gol. Yine golümüzü attık. 2. Süper. Devam ediyoruz oynamaya.
Ve Kaptan Tsubasa yine aldı. Şöyle buraya gelelim. Ve maalesef çok fazla oynayınca topu taca attık. Daha doğrusu taca çıkardık. Olsun. Yakalayalım burada. Yakalayamadık. Oo. Biz de mi gol yiyoruz? Yok. Kaleci son anda çıkardı. Kaleci güzel uzandı çıkardı. Şöyle verelim şuraya topu. Kıran kırana bir mücadele var. Ceza sahasının içinde. Verelim şuradan. Tamam. Çok güzel. Şimdi bir türlü kurtaramıyoruz topu. Uzaklaştıramıyoruz o bölümde. Şöyle. Tekrar kaleci. Kalecimiz güzel kurtarışlar yapıyor. Yani takım bir yana, kaleci bir yana. Kaleci bir daha çıkarıyor. Ama her nedense tutamıyor topu <laughs> elinde. Uzaklaştırmak için ve maç bitiyor değerli arkadaşlarım. Maçı kazanıyoruz 2-0. Çok güzel bir sonuç. Değerli arkadaşlarım, umarım video hoşunuza gitmiştir. Anlattığım gibi ilk önce bir deneyin. Google Play Store'unuzun arama çubuğuna Tsubasa ACE yazın değerli arkadaşlarım. 3. ya da 4. sırada çıkıyor. Eğer çıkmasa dediğim gibi yapacağınız tek bir şey kalıyor. O da Google Play Store'unuzun erken erişim özelliğini açmak. Onu da bilmiyorsanız YouTube'da araştırın, mutlaka o konuyla ilgili videolar mevcut. Oradan açacaksınız. Ve değerli arkadaşlarım, eğer bütün bunları yapınız hala çıkmıyorsa size bir APK linki videonun yorum kısmına bırakacağım. Gidip orada APK'sını da indirebilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.